Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan anladığınız üzere kupa kasacağız. Ve zaten bilirsiniz bugün geldi savaşçı Stu. Aslında Stu, Stu, Stu. Nasıl değil, nasıl değil ya? Neyse bir deneyelim, hiç, hiç denemedik. Deneyelim. Tekte ulti dolduruyormuş, doğru. Hmm, güzel menzilde. Amber gibi. Ben şunu merak ettim. Böyle dağıtıyor mu? Aynen. Ve ama zarar, aynen, zarar vermiyor. Durunca böyle arkasındaki şeye bakın. Pelerine. Böyle bakın. Giderken havalanıyor. Aa, bir de arkasındaki iz güzelmiş. Neyse. Çıkalım. Şimdi kupamızı kasalım. Mike'ı bu arada on beş rütbe yaptım bugün. Bir bu kaldı. Bir bunu on beş rütbe yaparız. Sonra bir de Bo'yla oynarız. Bo'yu on iki buçuk rütbe yap. on iki buçuk yok ama on iki buçuğa kadar getiririz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yapın. Evet şöyle. Yapma. Hayır. Evet. Son anda kaçışımızı başardık. Evet. Birinci olacağım. Aksesuar basma. Basmadı aksesuar. Hayret. Şöyle. Tek atar mıyım? Oo, atamıyorum. Vuramıyorum ki. Lütfen. Helal. Sen kime atar yapıyorsun koçum? Sen kimsin ya? Allah Allah. Taretime gördüğünüz üzere hiç <clears throat> zarar gelmemiş. on kupamızı kastık şimdiden. <sighs> Frank çıktı söylemiş miydim acaba? Şöyle tamam. Bir daha. Bir daha. Pam. Vuramadık. Şöyle evet. Lütfen. Aldık ve altı yükümüz var. O bana geldi. Yapmayın lütfen. Neyse sakin. Sakin.
yedi kupamızı kastık çünkü üç kupamızı kaybettik. Çıkışta yapamadık. Gösterecektim çünkü. Kaç kupa almışım diye. Of, iki kere illa vuracaksın ya. Of Supercell of, sırf oyunda kalalım diye. İ-, illa aktif olalım diye. Ama çok güzel oyun yaptı adam ya. Gerçi adam değil de adamlar. Bir de hakkında olsa yani kim kurdu filan. Of bak, hiç sevmediğim Yağız. Yağız. Yapma oğlum, öldürme. Evet. Sesimizi kapattık, geri açtık. on dokuz kupa. on dokuz kupa yapamayacağımız için ya evet on dokuz kupa yapamayacağız. Ee, yenildik ya.